E, Clubhouse uygulaması Nisan iki bin yirmide ilk defa açıklandı ve beta programı başladı. Arkasında aslında iki kişi var. Paul Davison ve Rohan Seth adında iki tane Stanford mezunu ve e, ikisi de Google'da çalışmış değişik e, uygulamalarda. Özellikle Rohan Seth e, Android'in e, yani Android işletim sisteminin arkasında yer alan isimlerden bir tanesi. E, temel olarak aslında kendisini şöyle tanımlıyor e, program: Drop in Audio Chat. Yani e, bizim e, özellikle şöyle söyleyeyim, hani D J'ler vardır, geceye bir söz bırak diye bir şeyleri vardır onların, klişe tanımları. Aslında bir söz bırakmak için, yani bir hoş seda bırakmak için insanların sesli olarak katıldıkları, tartıştıkları, odalar oluşturdukları bir sosyal medya platformu.